Bugün sizlere çökertme kebabı yapacağım. Böyle bir yarım kilo kadar dana biftek aldık.
Evet.
Önce bunu sütlü soğanlı et marinasyonu yapacağız. Ardından da kebabımıza geçeceğiz. Hemen marinasyonu göstereyim. Enlemesine çok kalın olmayacak şekilde kesiyoruz. 2 adet orta boy soğanımızı kesiyoruz.
Evet.
Bunları böyle kesmemizin tek sebep suyunu kullanacağız. Sularını kullandıktan sonra salatamızda soğan salatasını kullanacağız. Böyle elimizden geldiğince inceltiyoruz. Ve bir çay bardağı sütümüzü de döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sütü tüm etlerimize değdiriyoruz. En az 2 saat bekletiyoruz. Patates yığacağız diyeyim. Burada önemli olan patateslerinizi elinizden geldiğince ince kesmek. Bir tane büyük boy patates zaten işimizi görecektir. Bu şekilde kesim yapabilirsiniz. Patateslerimizi de az önce dediğim gibi soğuk suyumuzun içine bıraktık. Bir adet domatesimizi güzelce rendeliyoruz. Güzelce kızdırdığımız yağımıza patateslerimizi hafiften atıyoruz. Yanmadan. Pişenleri tavamıza alıyoruz. Biraz fazla pişirmemiz gerekiyor. Siz de böyle yapın. Peçeteli bir tabağa alın. Şimdi sıra domatesimizde. Kavurduğumuz domatesimize bir kaşık salçamızı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sosumuz hazır. Hemen onu da tabağımıza boşaltıyoruz. Şimdi 2 saat dolapta süt ve soğan suyunun içerisinde beklettiğimiz etimizi çıkartıyoruz. Süzme yoğurdumuzu da krema kıvamına getirdikten sonra ki hafif, çok hafif bir çay bardağının çeyreğinden az bir su koyup bu kıvama getirebilirsiniz. Malzemelerimizi birleştirip sunuma geçiyoruz.